Hoş geldiniz. Karşımda REALME Note 7'de T var ve bu videoda parmak izi okuyucunuz parmak izinizi doğru şekilde tanımazsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Böyle bir durumda cihazınız için yeni bir parmak izi modeli oluşturmanız gerekecek. Bunu yapmak için ayarlara gidin, ardından güvenlik ve gizlilik seçin. Buradan cihaz kilidini açma bölümüne gidin, ardından parmak izi ve yüz ile kilit açmaya girin. Şimdi parmak izini seçin. Ve eğer cihazınızda kayıtlı herhangi bir parmak izi varsa öncelikle bunları silin ve ardından lütfen kabul edip devam edin ve ardından yeni bir parmak izi ekleyin. Ancak bu işlemi yapmadan önce cihazınızda takılı bir kılıf varsa onu dikkatlice çıkarmanız önemlidir. Daha sonra temiz ve kuru bir havluyla parmak izi okuyucusunun yüzeyini nazikçe ve dikkatlice silin. Bununla ve başlayın. Parmağınızı kullanarak parmak izi okuyucusuna basmaya ve en iyi deneyimi sağlamak için parmak izinizin farklı bölgelerini kullanmaya çalışın. Parmağınızın farklı bölgeleriyle okuyucuya hafifçe, nazikçe ve yavaşça basın. Tamam, işlemi tamamlamak için bittiye tıklayın lütfen. Ve devam etmeden önce ayarlara geri dönün. Sistem ve güncellemeye gidin. Ve cihazınızda yüklenecek herhangi bir güncelleme olup olmadığını kontrol edin. Eğer varsa lütfen zaman ayırıp cihazınız için tüm yazılım güncellemelerini indirip yükleyin. Sonra devam etmeden önce bu değişikliğin uygulandığından emin olmak için telefonu yeniden başlatalım. Ses açma tuşuna basın ve güç düğmesine aynı anda basın. Yeniden başlatı seçin ve cihazınız yeniden başlayana kadar bekleyin. Ve şimdi kontrol edelim parmak izinizin nasıl çalıştığını. Önce telefonun açılmasını bekleyin. Sonra parmak izinizi kullanarak kilidini açmayı deneyin. Sensörü lütfen bir kez daha kontrol edelim.
Ve gördüğünüz gibi benim için oldukça sorunsuz oldu. Umarım sizin için de öyle olmuştur. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen kanalımıza abone olmayı, beğeni bırakmayı ve aşağıya yorum yazmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.